Herkese merhaba. Yepyeni ve hayat kalitenizi yükseltmek için oldukça önemli, dolu dolu bir video ile tekrar birlikteyiz. Daha önce Uyanış serisinin ikinci bölümünde o bölüm ile alakalı olduğu için üzerinden kısaca geçtiğimiz önemli bir konuyu daha da detaylandıracağız. Frekansımız kaç hertz, yediğimiz içtiğimiz gıdaların frekansları kaç hertz gibi sorular soracağız. Daha fazla sabırsızlandırmadan videomuza geçelim. İyi seyirler. Biyofotonik alanda öncü bir biyofizikçi olan Alman doktor Fritz Albert Papp, bütün canlı hücrelerin ışık saçtığı ve ışığın kaynağının DNA olduğuna dair araştırmasını yayınladı. Araştırma sonuçlarına göre DNA sadece tek frekans değil, birden çok frekans yayınlayabilir. Hem organizmanın içinde hem de organizmalar arasında foton alışverişi oluyor. Yani kelimenin tam anlamıyla her birimiz birer ışık parçasıyız. Daha önce de bütün canlıların yaydığı enerjiyi ortaya koyan ve bu enerjiyi kullanmanın yollarını arayan birçok araştırma yapılmıştı. Birkaçını saymak gerekirse, 1920 yılında Dr. Raymond Rife belli frekansları kullanarak virüsleri ve bakterileri yok edebildiğini buldu. Nikola Tesla, insan vücudunun yaydığı frekanslarla karışan dış frekansları yalıtabildiğimiz vakit hastalıklara karşı büyük bir direnç geliştireceğimizi savundu. İsviçreli radyolog Bjorn Nordenström, 1980'li yıllarda bir tümörün içine bir elektrot yerleştirip doğru akım verilirse tümörün eridiğini bulguladı. Dr. Robert O. Becker, The Body Electric adlı kitabında insan vücudunun elektriksel frekanslarını belgeledi. Araştırmalar her canlının bir frekansa sahip olduğunu ve dahası hepimizin çevremizdeki frekanslardan etkilendiğini gösteriyor. Geçen yüzyılın başında Amerikalı doktor Bruce Tainio, insanların ve gıdaların biyofrekanslarını ölçen bir alet geliştirdi. Esans yağları uzmanı D. Gray Young'ın da yardımıyla araştırma, frekanslar ve hastalıklar arasındaki ilişkiyi incelemeye yöneldi. Bu ekip aynı zamanda esans yağların insan vücudunun frekansları üzerindeki etkisini de inceledi. Yapılan keşifler çok ilginç.
İnsan beyni 72-90 MHz, İnsan bedeni gündüz vaktinde 62-68 MHz, soğuk algınlığı belirtileri 58 MHz, grip belirtileri 57, Candida 55, Epstein-Barr 52, kanser 42, ölüm başlangıcı 25 MHz, İşlenmiş konserve yiyecekler 0 MHz, kuru otlar 12-22, taze otlar 20-27 ve esans yağlar 52 ila 320 MHz arasında titreşmekte. Sağlıklı bir insan vücudunun 62-68 MHz'lik bir frekans aralığı var. Hastalık ve rahatsızlıklar 58 MHz'de baş göstermeye başlıyor. Esans yağlar, insan tarafından kullanılan doğal maddeler arasında en yüksek frekansa sahip olan şeyler. Az önceki frekans tablosunda bir uçta 0 MHz ile işlenmiş konserve yiyecekler dururken, öteki uçta 320 MHz ile en yüksek frekansa sahip gül yağı bulunmaktadır. Gülün aşkla ilişkilendirilmiş olması belki de bir rastlantı değildir. Gül yağı 320 MHz, herdem taze yağı 181 MHz, günlük yağı 147, lavanta yağı 118, Alman papatyası yağı 105, mür yağı 105, melisa yağı 102, ardıç yağı 98, sandal ağacı yağı 96, melek otu yağı 85, nane yağı 78, galbanum yağı 56 ve fesleğen yağı 52 MHz'de titreşmektedir. Tainio ve Young'ın geliştirdiği testlerden biri de her ikisi de 66 MHz vücut frekansına sahip olan iki erkek üzerinde yapılmış. İlk erkek eline bir bardak kahve almış ve o daha kahveyi içmeden 3 saniye içinde frekansı 58 MHz'e düşmüş. Daha sonra bir esans yağını koklamış ve frekansı tekrar 66 MHz'e çıkmış. Deney devam ederken ikinci kişi kahveden bir yudum almış ve frekansı 3 saniye içinde 52 MHz'e düşmüş. Fakat esans yağını kokladığı anda frekansı tekrar yükselmemiş. Frekansının tekrar 66 MHz'e çıkması 3 gün sürmüş. Buradan çıkan sonuç, frekanslarımız başka maddelerin ciddi bir biçimde etkisi altında. Araştırmada ayrıca olumsuz ve olumlu düşüncelerin frekanslarımız üzerindeki etkileri de incelenmiş. Olumsuz düşüncelerin insan frekansından 12 MHz kadar düşürdüğü, olumlu düşüncelerin ise frekansı 10 MHz kadar yükselttiği ölçülmüş. Meditasyon ve dua gibi çalışmalar frekansı 15 MHz kadar yükseltmekte. Bu durumda klinik çalışmalar göstermektedir ki ciddi bir hastalık engeli olmayan kişiler sağlıklı kalmak için şu ya da bu şekilde bir ruhani uygulamaya mutlaka ihtiyaç duymaktadır.
Kanıtlar gösteriyor ki esans yağlar da kişinin frekansını yükseltmede önemli bir rol oynuyor. Uyanış 2. bölümde bazı tütsülerden ve farklı tekniklerden de bahsetmiştim. Mutlaka izleyip not alın. Esans yağların rollerine gelecek olursak, 78 MHz'in altında olan esans yağlar vücudun fiziksel yapısını dengelerken, gül ve günlük gibi yüksek frekanslı yağlar duygusal ve ruhsal seviyelerde denge getirmekte. Bir esansı kokladığımız zaman beynimizin amigdala denilen bölümü etkilenir ki burası hafızanın ve duyguların saklanıp serbest bırakıldığı yerdir. Bu sıralar bana da çok sorulan ve ekranda gördüğünüz gibi ışık üzmesi olarak görünen orbları biz 300 MHz'teyken görmeye başlarız. Bizi etkiliyor olabilecek olumsuz frekansların farkında olmalıyız. Birçoğumuz bitkiler üzerindeki klasik müzik ve metal müzikleriyle yapılan deneyi biliyordur. Klasik müzikle birlikte bitkiler capcanlı serpilirken metal müzik onları öldürmüştür. Bu konuda insanlar da farklı değil. Beslenmemizden, fiziksel çevremizden gelen karmaşık ve olumsuz frekanslar eninde sonunda hücresel yıkıma ve parçalanmaya neden olacaktır. Bununla birlikte aramızda çok az insan dağlara, köylere kaçabiliyor ve yapabilenler lütfen vakit kaybetmeden gözü kapalı yapsın. Bunu söylememin diğer bir sebebi de yakında hayatımıza girecek olan ölümcül 5G teknolojisi. Bununla ilgili video da gelecek. Neyse, bu imkana sahip olmadığını düşünen her biriniz, emin olun ki bu engeli kendinize siz koyuyorsunuz. Çünkü uyku saatini çıkarırsak kalan 16 saatinizin yarısını köle gibi başkaları için çalışarak, diğer yarısını da karşılığında size verilen parayı ayağınıza gelen hazır hizmetle sunulan zehirli yiyecekler ve zehirli eğlenceler ile harcamak daha kolayınıza geliyor. Şehirden kaçın. Çünkü şehir dışında geçirdiğiniz her bir saatin verdiği tat ve huzur, şehirde geçirdiğinizin inanılmaz üstünde. Hala tembellik edip yapamayacağınız ile ilgili sözde geçerli bahaneler mi üretiyorsunuz? Madem öyle, şimdilik esans yağlarla idare edin lütfen. Bu bilgiler hoşunuza gittiyse beğenmeyi ve çevrenize de paylaşmayı unutmayın. Bu arada yakında canlı yayınlar başlıyor. Aşağıdaki linke tıklayıp Twitch kanalıma ulaşabilirsiniz. Yayın başladığında bildirim alıp haberdar olmak istiyorsanız benden size tavsiye. Şimdiden oradan da takip et butonuna basın. Ali Morpheus sundu. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın.